Evet. Şöyle tekrar bir çekim yapalım dedik. İyi çıkmamış o. Şu şekilde göstereyim size. Malum başlangıçlar önemli. Biz başlangıçtayız. Çorbalığının kadar alırız. Kurt yok bu köklerde. Gayet güzel. Görüyorsunuz hemen artık o şekilde olmuş hemen. Getirdiğimizde sağlamdı bile yani. Poşette ezildi malum. Bakalım ateşimizi yakacağız, devam edeceğiz. Pişirmeye çalışacağız bunları. Köstebek yuvalarını görüyorsunuz şöyle size.
Vallahi iyi denk gelmiş domuzlar.
Evet.
Benim sıkıntı yok. Karadeniz'de.
Bıçağımız.
Bir de yanlış bir de en zor taraf.
Gayet güzel denk geldik. Mahmut da arkadaşımız oradan güzel
Olmuş. Elmalı
yorumlar alıyoruz. Tebrik ediyor bizi. Biz de acemi şansı diyoruz herhalde, bilmiyorum. Bakalım köstebekler bir şey hazırlatıyor yani. Toprak yumuşak demek yani. Toprak yumuşak olunca malum.
Ya muhtar ne yapıyor? Ben de diyorum yanlış taraf.
Gayet güzel. Çok verimliler yani şu an.
Duramadım.
Gezmek o kadar yemek.
Sen nerede biliyorsun? Ha?
Bakalım.
Bir de ne taraftan geliyorsun?
Bir de lezzetine bakacağız tabii. O kadar uğraştık. Topladık. Şimdi pişireceğiz onları.
İyi kestik lan. Aşağı bak. Ne olmuş ama. Aşağı uçuş. Tabii ki. Ha?
Evet. Güneş batıyor artık. Arkamıza verdik.
Motorlar iki tane motor var.
Malum mantar arayacağız.
Böyle.
Konu bu. Güzel bir pazarda değerlendirdik.
Yok, arka yakalan
E malum güneş batmak üzere. Bakalım
Dedin oraya dedin lan.
ne kadar lezzetli olacak bakalım.
O diğer Ha? Ondan sonra gidiyor. Baktı dedik, yaptı. On sene kendine dedik, adamlar dedik.
Çok sevdik bu çayırı. Burada yapasımız geldi yani. Bu kadar bereketin üstüne.
Onlara, onlara da şey olur. Eğer yeni şeyler tabii etme yani.
Çayıra fazla gezinmeyin ama boş boş.
Aynen.